Herkese merhaba. Bugün sizlerle hepimizi çok yakından ilgilendiren, hatta belki de dünyaya bakışımızı tamamen değiştirebilecek bir konuyu konuşacağız. Engelsiz bir dünya. Sizce mümkün mü? Hadi gelin, farklılıklarımızın aslında bizi nasıl daha güçlü yaptığını keşfedeceğimiz bir yolculuğa çıkalım. Aslında bütün konunun özü tam da bu soruda yatıyor, değil mi? Şöyle bir düşünün. Bir gökkuşağını güzel yapan şey tek bir renk midir, yoksa o harika renklerin bir araya gelmesi mi? İşte biz insanlar da tıpkı böyleyiz. Farklılıklarımız dünyamızı çok daha canlı, çok daha zengin ve anlamlı bir yer haline getiriyor. Peki, engel kelimesini duyduğumuzda aklımıza ilk ne geliyor? Çoğumuzun aklına gelen ilk şey belki de pek doğru olmayabilir. Gelin şimdi şu bakış açımızı bir tazeleyelim ve asıl engelin ne olduğunu hep birlikte sorgulayalım. Size soruyorum. Engel, tekerlekli sandalye kullanan birinin kendisi midir yoksa o kişinin bir binaya girmesini imkansız kılan o merdivenler mi? Cevap aslında o kadar net ki asıl mesele bir insanın durumu değil, çevrenin ona ne kadar hazır olduğudur. Yani gerçek engel bir bedende ya da zihinde değil, düşüncesizce tasarlanmış duvarlarda, yollarda ve zihinlerdedir. Şimdi gelin madalyonun diğer yüzüne bakalım. Farklı ihtiyaçlara sahip olmak bir eksiklik değil, tam tersine hiç tahmin etmediğimiz benzersiz yeteneklerin, hatta adeta süper güçlerin kaynağı olabilir. Düşünsenize, tekerlekli sandalyesiyle rüzgar gibi esen bir sporcuyu ya da notaları parmaklarıyla değil kalbiyle hisseden bir müzisyeni. Belki de inanılmaz resimler çizen bir sanatçıyı. Potansiyelin gerçekten de sınırı yok. Tek ihtiyacımız olan şey bu potansiyelin ortaya çıkması için eşit fırsatlar sunmak, o kadar. Peki, tüm bu farkındalığı gerçek bir eyleme dönüştürmemizi sağlayacak o sihirli köprü ne olabilir? İşte bu noktada insan olmanın en güzel yanlarından biri, en güçlü yeteneklerimizden biri devreye giriyor. Empati. Empati, basitçe bir başkasının yerine kendini koymaktır. Ama bu dışarıdan bakıp acımak değil, hayır. Bu bir anlığına durup dünyayı onun gözünden görmeye çabalamaktır. İşte bu çaba, insanlar arasında kurulabilecek en sağlam, en anlamlı bağdır. Karşımızdaki birinin zorlandığını hissettiğimiz anlarda kendimize sormamız gereken belki de en önemli soru bu. Ben olsaydım, ben olsaydım şu an nasıl hissederdim? Neye ihtiyacım olurdu? Bu kadar basit bir soru, inanın her şeyi değiştirebilecek o kapıyı aralar. Empati kurduk, anladık. Ee, peki şimdi ne yapacağız? Sıra harekete geçmekte. İyi niyetimizi, anlayışımızı somut adımlara nasıl dönüştürebiliriz? Göreceksiniz, bazen en küçücük bir hareket birinin dünyası için dev bir anlama gelebilir. Mesela işitme güçlüğü çeken bir arkadaşınızla konuşurken yüzünüzü ona dönmek. Ne kadar basit bir hareket, değil mi? Ya da görme engelli birine yol göstermek için kolunuzu uzatmak. Konuşmakta zorlanan birini sözünü kesmeden sabırla dinlemek. Bunlar sadece nezaket değil, çok daha fazlası. Bu, seni görüyorum, seni anlıyorum ve yanındayım demenin en samimi yolu. Bu acımak değil, bu dayanışmak.
Ve işte bütün bu konuştuklarımızın özeti bu cümlede saklı aslında. Belki farklı görünüyoruz, farklı yürüyoruz, farklı duyuyoruz ama bizi bir araya getiren o temel gerçek hiç değişmiyor. Hepimiz insanız ve hepimiz eşit derecede değerliyiz. Bu söz her şeyi o kadar güzel özetliyor ki her birimiz kendi özelliklerimizle, evet, güçlüyüz. Ama asıl mucize ne zaman başlıyor biliyor musunuz? Bir araya geldiğimizde, farklılıklarımızı birleştirdiğimizde, birbirimize destek olduğumuzda işte o zaman gerçekten yenilmez oluruz. üç Aralık, tüm bunları düşünmek, farkındalığımızı tazelemek için çok değerli bir fırsat. Ama unutmayalım ki bu sadece bir sembol. Gerçek anlayış ve dayanışma takvimdeki tek bir güne sığdırılamaz. Bu anlayışın yılın üç yüz altmış beş gününe yayılması gerekiyor. Ve bu sohbetimizi hepimize yönelik bir soruyla bitirelim istiyorum. Daha anlayışlı, daha kapsayıcı, herkesin kendini güvende ve değerli hissettiği bir dünyayı inşa etmek için sen, ben, biz hep birlikte ne yapabiliriz? Unutmayın, cevap büyük planlarda değil, her birimizin atacağı o küçücük, samimi adımlarda saklı.